E, merhaba arkadaşlar. E, Memur Çiftçi kanalının e, başlangıç videosundan sonraki ilk uygulama videosunu çekeceğiz bugün. E, ilk videoda bahsettiğim gibi e, kendim kamu kurumunda bir kamu kurumunda memurum, ancak hafta sonları ve boş e, izin günlerimizde babamıza ait arazide fındık işiyle uğraşıyoruz. Bizim amacımız e, geleneksel yöntemlerden biraz sıyrılarak e, uzmanların önerileri doğrultusunda, tarım danışmanlarının e, yönlendirmeleri e, doğrultusunda tarımda bir şeyler yapmaya çalışmak. Bu anlamda da iki bin yirmi bir yılının hasat döneminden sonra hasat sonrası gübre uygulaması tavsiye edildi. E, bu yıl ben de ilk kez yapacağım bunu. E, bu ne için öneriliyor? Benim anladığım kadarıyla işte yorgun düşen fındık köklerinin, dalın, yaprağın bir sonraki sezona hazırlığını e, desteklemek amaçlı e, gübre uygulaması. Bunun yapraktan uygulananı da var ama ben e, topraktan uygulanan e, şeklini tercih ettim. Yani fındık köklerine uygulanan e, gübre e, tercihi yaptık. Aynı zamanda kendimiz organikçi, organik fındık bir, e, birliğine kayıtlı olduğumuz için e, kimyasal olan birçok ürünü kullanmıyoruz, kullanamıyoruz. O yüzden bu işe uygun olan organik bir gübreyi tercih ettik. E, bugün de kendi hazırladığım bu sistemle, e, sistemi de böyle bir gösterebilirsek, bir A T V'miz var. Bizi bahçemize götüren, getiren, fındığımızı taşıdığımız, hem fındık toplarken kendimizi bahçeye indiren, bizi indiren, hem de fındığımızı taşıyan A T V'miz. Bunun arkasına böyle bir romork sistemi yaptım ben. Bu romorkun e, önüne ilaçlama hortumlarının makarasını kurdum. Bir plastik su deposu, arkadan çıkışı var ve benim ilaçlama motorum ufak. Buradan emişi yapan, daha sonra da hortumun ucunda yaklaşık benim hortumum iki yüz elli üç yüz metreye kadar bu şekilde atıyor. Motorumu çalıştırdığımda rahatlıkla yaprak uygulamalarında olsun, kök uygulamalarında olsun bunu kullanabiliyorum. Dediğim gibi biz bu işin uzmanı değiliz. Biz uzmanlardan öğrendiklerimizi uygulamaya çalışan kişileriz. Yani hasat sonu gübre uygulaması birçok kişinin bilmediği, hatta tuhaf geldiği, yani bu nasıl bir şey, fındık biter bitmez gübre mi atılır dediği bir uygulama. Biz de belki öyle düşünüyorduk ama bunu uygulayıp sonuç alanların e, olduğunu gördükten sonra biz de e, bu uygulamayı bu yıldan itibaren başlatmaya karar verdik. Devamında sonbahar döneminde yapacağımız uygulamalar var. Kışın yapacağımız uygulamalar var. İlkbaharda yapacağımız uygulama, uygulamalar var. Benim amacım kendi öğrendiklerimi uygulamak. Uygulamalarımı da insanların faydasına sunmak adına böyle küçük videolarla paylaşımda bulunmak. Yani belki bir kişiye daha faydası olur düşüncesiyle.
E, o yüzden bu ilk videoda hasat sonrası yaprak gübre e, uygulamasıyla başlıyoruz. İş, işi de işlemi de bir göstereyim isterseniz. Motorumuzu çalıştırın. Evet, kısaca bir uygulama göstermeye çalıştım. Bunu bu şekilde bütün arazide e, taç iz düşümü denilen, uzmanların bize öyle tarif ettiği yine e, işte ocak köklerinden bir bir yirmi santim kadar dış bölgeye, köklerin alabileceği seviyeye e, ilacı uygulayacağız. E, kullanım şekli zaten ilacın üzerinde e, ne kadar suya ne kadar ilaç uygulanacağı belirtiliyor. O ölçüde bu işlemi yapacağız. Bu yıl için, seneye için daha doğrusu e, çalışmaların ilk adımı olan hasat sonrası e, gübre uygulamasını bu şekilde yapmış olacağız. İzleyen uygulamalarda da kısa kısa yapılan işlemleri, dal seyreltmeyi olsun, kışın bordo bulamacını, işte bahar dönemindeki yapılanları, taban gübresi olaylarını da bu şekilde kendi uygulamalarımı paylaşmaya çalışacağım. Herkese bol bereketli kazançlar dilerim.